Final maçına dakikalar kaldı diyebiliriz. Büyük bir gurur yaşıyoruz. Türkiye'ye bir Avrupa şampiyonluğu getiriyoruz. Yıllar sonra ikinci defa Türkiye'ye bir Avrupa şampiyonluğu geliyor. Bunun adı biraz sonra konacak. Tabii ki biz istiyoruz ki Yenişehir Belediye'mizin gururu, Yenişehir'imizin, Mersin'imizin gururu, Çukurova Basket Kulübümüz bu kupayı alsın ve gelsin. Ve Mersin'de bu kupayı hep birlikte havaya kaldıralım. Şimdi şöyle bir güzellik, kadın basketbolu, kadın voleybolu, kadın takımları Avrupa'nın en üst seviyesindeki liglerde final oynuyor. Bu kadının gücünü gösteriyor. Şunu söyleyelim, bir gurur gecesi. Burada taraftarımızla, gelebilen taraftarlarımızla, Avrupa'nın değişik kentlerinden gelen insanlarla buluştuk. Ve centilmence çok güzel bir mücadele olacak. İnanıyorum ki biz kazanacağız.
Fenerbahçe Alagöz Holding, Çukurova Basketbol Mersin Yenişehir Belediye bir üçlük denedi. Camdan da yardım aldı, basketi buluyor. Hayes. Yagupova savunmasındaydı. Çembere gitti. Meseman'ı da geçti, bıraktı. Turnius. Yeniden önde Çukurova Basketbol Mersin Yenişehir Belediyesi. 10 asist, 3 asist, 5 Fenerbahçe için. Evet, süre dolarken bahsettiğimiz Emma Meesseman'ın atışı kaçtı. Rebound. Tiffany Hayes içeriye Quanitra Hollingsworth'un basket hücumu. Emma Meesseman perdeye gelmişti. Olcay Çakır Turgut. Onun bırak. Fark 37. 83-46. Birazdan tekrar birlikteyiz. Tarihinde ilk kez kadın basketbolu